Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün ilçe kongreleri bir bağımsızlık meşalesidir. Kurtuluşun yolunu açan, aydınlanmanın yolunu açan mücadelenin yer, verildiği yerlerdir. Cumhuriyet Halk Partisi Büyükçekmece, Büyük Büyükçekmece ailesinin bir nüvesidir arkadaşlar. Değişimi Büyükçekmece'den başlatmak için bugün artık bambaşka bir örgütlenme içerisindedir. Bunu duyurmak istiyoruz. Değişimin öncülüğünü ilçe yönetimimizi yenileyerek gerçekleştiriyoruz. Bu değişimin önünü açarken uzun zamandır istişare içerisinde bulunmadığımız bir sürü arkadaşlarımızla partinin içinde olsun dışında olsun istişare içerisinde olduk. Değerlendirmeler yaptık. Mümkün olduğunca temsili, temsil yeteneği kuvvetli bir liste ortaya çıkarma gayreti içerisinde olduk. Tabii bunlar kolay değil. Ben de eski bir arkadaşınız olarak daha önce dokuz yıl ilçe başkanlığı görevinde bulunmuş bir arkadaşınız olarak bu noktada üzerime düşeni yapmaya gayret ettim. Bizim yapabileceklerimiz Büyükçekmece'yle sınırlı değil tabii. Diğer ilçeler de var. Oradan çıkan sonuçlar var. Onlar hepsi bir araya gelecekler. Değişimin önünü ne şekilde açacaklarını Cumhuriyet Halk Partisi kongreleri kararını verecek. Ama beş dönem, altı dönem artık koltuklarda oturmuş abilerimizi saygıyla selamlıyorum. Bu saatten sonra gençlerin önünü açma gayreti içerisinde olsunlar. Gençlerin önünü derken liyakatli gençlerden bahsediyorum tabii. Liyakat sahibi olanlardan bahsediyorum. Bizim Büyükçekmece'de değişimi sağlama noktasında bir çabamız var. Ben de bunun önderliğini çekmeye, önderliğini götürmeye adayım. Buna hazırım. Bunu parti içinde gerçekleştireceğiz. Döneceğiz. Partinin dışındaki dinamiklerle birlikte de Büyükçekmece'de hareket edeceğiz. Hep beraber Büyükçekmece'de değişimi başlatacağız. Bizim Büyükçekmece İlçe Örgütü olarak iddiamız bu. Diğer yerlerde değişim nasıl olacak, yukarıya nasıl yansıyacak, onu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongreleri karar verecek. İlçe başkan adayı olmadım. Dört sefer Büyükçekmece İlçe Örgütü beni ilçe başkanlığına seçerek bu onuru bana yaşattı. Onun için çok teşekkür ediyorum hepinize. Hepinize saygıyla selamlıyorum.
Fakat şunu da unutmamak lazım. Yani dokuz yıla yakın gö- görev götürdüğümüz süreçte Türkiye yedi tane seçim geçirdi. Biz yedi tane seçim geçirdik dokuz sene içerisinde. dokuz sene içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerine isnat edilen eksikliklerin hiçbir tanesi Büyükçekmece'de olmadı, yaşanmadı. Okullarımız, sandıklarımız boş olmadı, ıslak imzalı tutanaklarımız eksik olmadı, alanlarda Cumhuriyet Halk Partisi eksik olmadı. Örgütüyle, kadın koluyla, gençlik koluyla, sempatizanlarıyla, seçmeniyle gözüktü. Bu çok önemli. Fakat tabii bu geçtiğimiz milletvekili seçiminden sonra Türkiye'nin genelinle ilgili olacakları Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sivas kongreleri belirleyecek. Farklı farklı ilçelerde. Ama Büyükçekmece'de bu milletvekili seçiminden sonra değerli arkadaşlarım hiçbir şey eskisi gibi olamaz. Büyükçekmece'yi değiştireceğiz değerli arkadaşlarım. Herkes bu cesareti kendinde görsün. Bir yerin yönetilemeyeceğini zannetmesin, düşünmesin. Birisi iyi yönetir, başka birisi gelir, daha güzel yönetir. Başka birisi gelir, kötü yönetir. Kötü yönetirse başkasını seçersiniz. Bu kadar basit. Ama iyi de yönetilse, devamlı surette aynı kişilerin aynı mevkileri işgal etmeleri doğru bir şey değil. Ben kısa pantolonla geziyordum. Bendevi falan döken başkan da hala başkan değerli arkadaşlar. Yani bu şekilde yaşamayı, demokrasiyi bu şekilde algılamayı bu toplum kendine yediriyorsa diyecek bir şey yok. Hele hele genç arkadaşların altı dönem, yedi dönem seçilmiş kişilere örnek göstermesi sağda solda hayretle, ibretle izlediğim bir konudur. Hayret ve ibretle izliyorum. Türkiye'de A K P'nin yaydığı biat kültürünün Birleşik Kaplar Yasası gibi bizim partimizde, partimize de bir şekilde sirayet etmesi olarak görüyorum, öyle algılıyorum. Bundan dolayı da çok üzülüyorum, bilmenizi istiyorum. Değerli arkadaşlar, cesaretli olun, cesur olun. Bu değişimin önünü açma noktasında bir gayret sarf ediyorum. Örgütçe sarf ediyoruz. Siz de bunun yanında olun. Sağa sola savrulmayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi Büyükçekmece'de yerel seçimleri kazanacaktır.
Cumhuriyet Halk Partisi bazılarının beklediği gibi kendi içindeki mücadeleye evrilip birbirini yiyecek insanların partisi değildir. Bu anlayışı çoktan terk etmiştir. Alanlardadır, meydanlardadır, camilerdedir Cumhuriyet Halk Partisi, cemevindedir, lokantalardadır, içki içilen yerlerdedir, otobüstedir, sokaktadır, çarşıdadır, kimseye karşı önyargılı değildir. Hiçbir etnik yapıya karşı da, hiçbir inanç grubuna karşı da bir önyargısı yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milliyetçilik anlayışı Atatürk milliyetçiliğidir, budur. Bu güzel yurdu oluşturan Cumhuriyet Halk Partisi, kuran Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün önderliğinde, onun silah arkadaşlarıyla birlikte. Cumhuriyet büyük bir projedir, çok önemli bir projedir. Asla bir arada yaşayacağına inanılmayan insanların bir arada yaşamaya alıştığı, birbirini kabullendiği, kız alıp kız verdiği, birbirini saymayı öğrendiği bir noktaya gelmiştir. Ama şimdi bu güzel yapının içerisine on milyon göçmeni sorgusuz sualsiz alıp bu ülkeye yerleştirmek gerçekten utanç verici bir durum. Ve birileri diyor ki işte ne yapalım, sorunu çözmek zorundaydık, vatandaşlık verdik. Selamun aleyküm. Arkadaşlar ya, yani şimdi ben Almanya'da sorun olsam bana vatandaşlık mı verecek Almanya çözmek için sorunu? Yani bu bir medeni ülkenin başındaki kişinin söyleyeceği laflar değil, asla olmamalı. Ama tekrar ediyorum, değişime Büyükçekmece'den başlayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü kenetlenecek, bir arada olacak, birbirini sevecek, sayacak, çalışacak. Ben de önümüzdeki de genel seçim, yerel seçimlerde belediye başkan adayı olacağım Büyükçekmece'ye, aday adayı olacağım. Büyükçekmece'de teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Büyükçekmece'de bilerek bilmeyerek dışarıda kalmış ya da kendini öyle hisseden ne kadar yapı varsa hepsini bir araya toplayacağız. Bizim yapımızla barıştıracağız. Tabii bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel genel seçimlerinde destek veren, parti için çalışan herkesin benim adaylığımda da desteğini bekliyorum açıkçası.
Kimse dışarıda olmayacak. Yerel yönetimler çok önemli bir duruma geldi artık dünyada. Türkiye'de de öyle. Türkiye'nin üniter yapısı içerisinde yerel yönetimlerin farklı misyonları var. Sosyal manada olsun, hizmet anlamında olsun. Bizler de bunu olumlu yönde, olumlu noktada, olumlu algı içerisinde herkesle paylaşımcı bir şekilde götürme gayreti içerisinde olacağız. Bu bakımdan önümüzdeki süreçle ilgili herkes hazırlığını buna göre yapsın. Bilhassa Banu Gökbulak eşim. Hoş geldiniz Banu Hanım. Ee, yani iki bin on yedi kongresine beddualarla uğurlamışlardı beni kapıdan. Eşim ve kızım. Bu sefer artık öyle olmaz diye düşünüyorum. Bu değişim sözünü asla unutmayın. Biz Büyükçekmece için üzerimize düşeni yapıyoruz. Ama diğer ilçelerdeki, diğer kongrelerden çıkacak kararlar, onlar hepsi bir araya gelecek. Büyük değişimi gerçekleştirecek olan bizim de içinde olduğumuz irade. Ama Büyükçekmece ile ilgili net kararımız budur. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.